Xbox Bethesda Showcase'deki Starfield açıklaması bizi oldukça şaşırttı ve 15 dakikalık bir süreye birçok gizli ayrıntı ve ilgi çekici bilgiler sığdırdı. Ayrıca o günden bu yana yapılan bazı röportajlar sayesinde bu devasa oyun çıkmadan önce oyunun bazı özelliklerinin nasıl çalıştığına dair bilgiler edindik. Gelecek yıl çıktığı ilk günden Xbox Game Pass'te olacağını söylememe gerek yoktur herhalde. Gelin videoya ilk bakışın başladığı yer olan Creed'le başlayalım. Hızlı bir şekilde çok önemli bir kit parçası olan kaynak tarayıcısına ilk bakışımızı yapıyoruz. Bu kaynak tarayıcısı bize oynanışta pek çok özellik sunacak gibi duruyor. Bu özelliklere kişisel olarak benim baya baya kullanacağım fotoğraf modu da dahil. Fotoğraf moduna erişmek için kaynak tarama modundayken RB'ye basmanın yeterli olacağını görüyoruz. Bu özellik fotoğraf tutkunlarını bayağı mutlu edecektir çünkü Xbox Series X'te 4K Ultra HD'de bir galaksinin nasıl görüneceğini bir düşün. Kullanım amacına dönersek kullanıcı arayüzüne bir göz attığımızda tarayıcı tarafından şimdiye kadar keşfedilen fauna, flora ve kaynakların sayısını ve kaç tane olduğunu gösteren yerleşik bir sisteme sahip olduğumuzu görebiliyoruz. Aynı zamanda ne kadar toplanılabilir kaynak kaldığını da bir keşif özeti olarak bu şekilde takip etmek mümkün. Ayrıca fragmanın başlarında görünen Creed Stalker isimli yaratık başlangıçta biraz agresif duruyor ancak ardından oyuncuyu yalnız bırakıp ailesiyle birlikte başka bir yere sığınmak için uzaklaşıyor. Fragmanın diğer bölümlerinde bazı farklı uzaylı yaratıkları görme şansımız da oluyor. Hatta birbiriyle aynı türde olan bazı yaratıkların hastalıklı gibi sıfatlar kullandığını görüyoruz. Bunun yaratıkları kategorize etmek için olduğu düşünülebilir ancak bu durumun oynanışı nasıl etkilediği henüz net değil. Bethesda'nın sunduğu büyük değişikliklerden biri de yeni görüntüsüyle oldukça şık görünen pusula. Starfield'da pusula sol altta yer alıyor ve jetpack'inde ne kadar yakıt kaldığını izlemek için bir karbondioksit ölçerle birleştirilmiş. Ayrıca keşfettiğin konumu ve gece gündüz döngüsünü de gösteriyor. Kaynak tarama görünümündeyken pusulaya göz attığında ise aynı zamanda bulunduğun konumun iklimi, atmosferini ve hatta yer çekiminin gücünü de görebileceksin. Tüm bu bilgiler elbette bulunduğun yerde nelerin yaşadığını ve evinin ne kadar tehlikeli olabileceği konusunda bize bilgi veriyor. Aslında kaynak tarayıcı base inşa etme ve silah modları gibi özelliklerle ilgilenenler için çok daha önemli olacaktır. Çünkü demir, alüminyum ve nikel gibi toplayabileceğin kaynakları kolayca keşfetmene yardımcı oluyor. Bu arada ekipmanlardan bahsetmişken gelin bu ölüm makinelerine de bir göz atalım. Starfield silah bolluğu konusunda bizi oldukça tatmin edeceğe benziyor ve oyun fragmanında bunlardan birkaçını net olarak görebiliyoruz. Özellikle silah üreticisi olduğunu bildiğimiz Combatech markası Ion model tabancaya ve Grendel saldırı tüfeğine yakından bakıldığında oldukça sık ortaya çıkıyor. Bu silahların her ikisi de son derece modifiye edilebilir ve ayrıca çeşitli namlular, kabzalar, optik nişangahlar ve çok daha fazlası kişiselleştirmek için sunulmakta. Bu silah modlarının bize sunduğu sadece bir performans artışı değil, aynı zamanda kozmetik olarak da şık değişiklikler olacak. Maksimum kapasite modunda iyon tabancasının görünümünün ve kullanım hissinin ne kadar değiştiğine bir bakın. Bambaşka bir silah gibi. Ancak silahlarını geliştirmenin tek yolu modlar olmayacak. Starfield'ın Bethesda'nın DNA'sından güç aldığını unutmayalım. Bu nedenle Bethesda'nın derin RPG sistemi de ölümcüllük seviyeni ciddi şekilde etkileyecektir. Titizlikle ortaya konulmuş bazı beceriler ve karakter özellikleri karakterinin savaştaki kabiliyetleri üzerinde ne kadar büyük bir kontrole sahip olacağın konusunda bize oldukça bilgi veriyor.
Dahası çok çeşitli fiziksel, sosyal, bilimsel ve teknik beceriler sayesinde sadece savaşta değil diğer alanlarda da bu durum geçerli. Örneğin balistik becerisini ele alalım. Birinci kademede balistik silah kullanırken %10 daha fazla hasar verebiliyoruz. Ancak ilginç olan ise bu beceriyi ne kadar fazla kullanırsan potansiyel olarak o kadar geliştirebileceksin. Maksimum seviyede %30 daha fazla hasar ve %30 daha fazla menzil sağlıyor. Görünüşe göre Bethesda oyunlarından alışık olduğumuz seviye atladıkça yapılan bu yükseltmeler için Starfield'da beceri puanları kullanmamız gerekecek. Bu yüzden potansiyelini tam olarak ortaya koyman için kolları sıvamak gerekiyor. Kilit açabilmek birden fazla yönden oldukça önemli. Öyleyse gelin yepyeni kilit açma mekaniğine de birlikte bir bakış atalım. Açıkçası ben bu konuda biraz dertliyim. Çünkü 10 yıldır Skyrim'de maymuncukla yaptığım pratik burada hiçbir işe yaramayacak. Çünkü Starfield'ın kendi yepyeni Digipick sistemi var. Aslında sistem oldukça basit görünüyor. Sadece mevcut olan şekilleri kilitte eksik olan çentiklerle eşleştiriyoruz ve hepsi bu. Artık parmakların başkalarının eşyalarına değdi. Bakarsın bir ihtimal bunun içinde bir başarım elde edebilirsin, kim bilir. Bethesda müdavimleri en azından kilit açma zorluk seviyelerini mutlaka biliyorlardır. Bu zorluk seviyeleri Starfield'da da olacak gibi görünüyor. Buradaki kilit açma zorluğu acemi olarak etiketlenmiş. Bu da başlangıç, gelişmiş ve usta seviye zorluklar bekleyebileceğimizi gösteriyor. Geçmiş oyunlarda kilit açabilmek için yetenek veya beceri elde etmemiz de gerekiyordu. Bu nedenle tek yetenek ailesinde muhtemelen benzer bir şeyler olacaktır. Her neyse, kilit açmaktan çok daha ilginç olanı elbette içinde ne bulacağımız. Videodaki senaryoda başka bir Combatech ateşli silah olan Equinox'u görme şansımız oluyor. Küboid namlusu ve enerji tipi mühimmatı ile Fallout 4'teki lazer tüfeklerini bir tık andırıyor. Combatech'in dışında Starfield oynanış fragmanı sırasında öğrendiğimiz başka bir silah üreticisi daha var. Allied Armament. Bu üreticinin AR-99 tüfekleri her yerde sergileniyor ve oldukça etkili görünüyor. Fragman sırasında Maelstrom SMG ve Koçman çift namlulu av tüfeği gibi birkaç silaha da kısaca göz atıyoruz. Ancak bu ateşli silahları kimin ürettiğine dair bir bilgi yok. Her birini elimize alıp kurcalamak için gerçekten sabırsızlanıyoruz. Tabii ki bu silahlar sadece kullananın becerisi kadar iyi. Bu yüzden gelin karakter oluşturma ekranının biraz altını üstüne getirelim. Açıkçası o kadar çok detay var ki Todd Howard bunun Bethesda'nın şimdiye kadarki en esnek karakter oluşturma ekranı olduğunu söyledi ve kesinlikle aynı fikirdeyiz. Kaslı, zayıf ve ağır gibi seçeneklerle vücut şeklini değiştirebiliyorsun ve ayrıca Bethesda'nın karakter oluşturma ekranında yeni bir özellik var. Artık yürüme şeklini değiştirebilirsin. Umarım bir Bully Maguire seçeneği vardır. Tüm bunlar Starfield'da kendini gerçekten ifade etmeni sağlayacak cilt tonu seçimleri, saç stilleri, yüz yapıları ve daha çok fazla seçenekle birleşiyor. Ayrıca daha sonra fikrini değiştirirsen de sorun yok. Fallout 4'teki plastik cerraha benzer şekilde karakterini dilediğin gibi yeniden düzenlemek için genetik tesisini ziyaret edebileceksin. Bununla da bitmiyor. Karakter oluşturma ekranını daha yakından ele aldığımızda bu aracın gerçekten ne kadar derin ve güçlü olacağına dair bir fikir edinebiliyoruz. Karakterimizi oluştururken hangi özelliklerini değiştirebileceğimizi anlamak için özgeçmiş ve özelliklere gelin bir göz atalım. Geçmiş zaten adı üzerinde. Starfield macerana başlamadan önce karakterine bir geçmiş ve yaşam deneyimi vermenin bir yolu. Ancak bu çoğu oyundaki gibi sadece oyun esnasında geçen bazı diyaloglar eklemekle kalmıyor. Aynı zamanda karakterine en başından verilecek olan bir dizi beceriyle hızlı bir başlangıç yapmanı sağlıyor. Gelin buradaki çeşitlilik hakkında bir fikir edinmek için bazılarına yakından bakalım.
Mesela gastronomi, düello ve zindelik becerilerini kazandıran şef seçeneği var. Yemek yapmayı ve keskin nesneleri kullanmayı bilen biri için gayet mantıklı. Yakın dövüş hasarında artış, küçük bir sağlık bonusu, sanırım bu beslenmenin işe yaradığını gösteriyor ve özel yiyecekler yapma yeteneği sunuyor. Bu uyumu Combat Medic'e baktığımızda da görebiliyoruz. Tabanca sertifikasyonu tıp ve ağırlık kaldırma becerilerini adeta çoklu tehdit olarak birleştiriyor. Hem katil hem kahraman. Cyber Runner ve Diplomat gibi özgeçmişlerde bulunabilecek tonlarca başka kombinasyon var. Ve bunlar ayrıca NPC'lerin seninle etkileşim kurma şeklini de etkiliyor. Örneğin United Colonies'in bir üyesiyle yapılan bu kısa konuşma diplomatik deneyiminin olduğunu anladıklarında nasıl tepki verdiklerini gösteriyor. Ayrıca tüm bu NPC etkileşimleri karakterinin sesi olmadan birinci şahıs kamera açısıyla olacak. Sonuçta bu senin hikayen ve senin karakterin. Özgeçmiş kısmını bu şekilde özetledikten sonra şimdi de kişisel özelliklere bir göz atalım. Özellikler özgeçmişinden bağımsız olarak çalışıyor ve tamamen opsiyonel. Bu sadece rol yapmayı başka bir seviyeye çıkarmakla da kalmıyor. Örneğin içine kapanıklık, inandığımız din veya ailemiz gibi kişisel özelliklerimizin bize artıları ve eksileri oluyor. Şöyle açıklayayım, örnek olarak Kid Stuff özelliğini ele alalım. Bu özelliği seçtiğinde karakterinin anne babası hayatta ve sağlık durumları iyi olacak. Ayrıca onları ziyaret dahi edebileceksin. Ancak kazandığın her türlü paranın %10'u kesilecek ve otomatik olarak ailene gönderilecek. Birbiriyle birleştiremeyeceğin bazı özellikler de var. Mesela eğer dini bir özellik seçersen bu özelliği başka herhangi bir dini özellikle birleştiremezsin. Çünkü sağladığı fayda ve zararlar birbirleriyle çelişebilir. Ancak bu küçük sınırlamalarla bile Starfield'ın karakter oluşturma ekranının ne kadar kapsamlı olduğuna inanmakta gerçekten hala zorlanıyorum. Nasıl bir karakter oluşturursan oluştur mutlaka seçmen gereken bir özellik var. O da Xbox Game Pass üyesi özelliği. Çünkü bu devasa oyun çıktığı ilk günden itibaren Xbox Game Pass'te olacak. Yeryüzünde yapılacak sayısız şey olsa da tüm bunlar Starfield'ın sunduklarının gerçekten sadece yarısı. Motorları çalıştırıp uzaya çıktığında oyun daha da ilginç hale gelecek. Aslında motorları çalıştırmadan önceki kısım daha ilginç gibi çünkü önce kendi uzay gemini inşa edeceksin. İster oldukça hızlı, dinamik, simsiyah bir ölüm makinesi, istersen pembeye boyanmış hantal bir uzay tankına binmek iste. Geminin tüm görünümünü ve düzenini son derece özelleştirebileceksin. Sadece görüntüyü değiştirmekten ziyade oyundaki çeşitli üreticilerin sunduğu ve gemiyi her türlü silah, kalkan ve güçlendiriciyle donatmana olanak tanıyan zengin modüller de bulunuyor. Ve inan bana tüm bu ekipmanlara ihtiyacın olacak çünkü yıldızlar arasında gireceğin pek çok aksiyon olacak. Diğer gemilerle Star Wars Squadrons'taki gibi kokpitten birinci şahıs bakış açısıyla ya da tercih edersen üçüncü şahıs görünümle de savaşabileceksin. Bu aksiyonlarda reflekslerini konuşturmaktan ziyade hedefini iyi belirlemen ve ekipmanlarını akıllıca kullanman daha önemli. Todd Howard verdiği bir röportajda Starfield'ın savaş mekaniklerinin bir nevi MechWarrior serisinden ilham aldığını belirtti. Ve bakın şu tesadüfe, hem Star Wars Squadrons hem de 5. MechWarrior oyunu biraz pratik yapmak istiyorsan şu anda Xbox Game Pass'te mevcut.
Howard ayrıca düşmanı havaya uçurmak için silahlarını güçlendirmek veya hızlı bir kaçış yapabilmek için iticilerine ağırlık vermek gibi özelliklerle gemiyi stratejik olarak kullanıp avantaj sağlama konusunda bir uzay uçuş simülasyonu olan Faster Than Light oyunundan da ilham aldığını belirtti. Oyunun uzay yolculuğu tarafı sadece gemiyi uçurmaktan ibaret değil. Mesela bir uzay korsanı olarak oynamayı planlıyorsan karşılaştığın uzay istasyonlarına veya gemilere yanaşabilir ve onlara binebilirsin. Sonra keşfedilmeyi bekleyen 1000'den fazla gezegen olacak. Bunca titizlikle oluşturulmuş Starfield evreni bize gösteriyor ki her zaman uçacak yeni bir yerin olacak. Tüm Game Pass kullanıcıları Starfield'ı piyasaya sürüldüğü ilk günden oynamaya başlayabileceği için en havalı yeri bulma konusunda güzel bir yarış olacak. Bu yüzden yavaştan motorları ısıtmakta fayda var. Bu arada bizim dünyamıza bir selam niteliğinde Alpha Centauri'deki gezegenlerden birinin Gagarin olarak adlandırıldığını görebiliyoruz. Muhtemelen 1961'de uzaya yolculuk yapan ilk insan olan Yuri Gagarin'e bir gönderme. Sadece oyunun ilk bakış videosunda bile ortaya çıkan bunca harika referans ve sır varken Starfield'ın evreninin geri kalanında başka hangi sürprizlerin saklandığını görmek için cidden sabırsızlanıyoruz. Sanırım trailer'dan Starfield hakkında öğrendiğimiz en önemli şey Starfield hakkında daha öğreneceğimiz tonla şey olduğu. Belki de bakarsın yakında daha detaylara ineceğimiz başka bir video ile XBOX Türkiye YouTube kanalında yeniden karşılaşabiliriz. Fakat tekrar konumuza dönecek olursak Starfield gerçekten akıllara durgunluk verecek kadar derin ve geniş görünüyor ve onu keşfetmeye başlayabilmemiz için PC ve Xbox Game Pass'e geleceği günü yani çıkışını iple çekiyoruz. O zamana dek yeni bilgiler çıktıkça mutlaka sizi buradan bilgilendireceğiz. Bu yüzden kanala abone olduğundan ve içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açtığından emin ol. Ve şimdilik hoşça kal.